O sana sürpriz yaptık gibi düşünüyorum ama sürpriz mi herhalde, değil mi? Haberi yoktur. Yoktur inşallah. Biz yok gibi davrandık ama çok eğlenceliydi valla. Sen ne diyorsun?
Ben de katılıyorum hepsine.
<laughs> Çok güzel eğlendik.
Seviyoruz Oğuz'u. İyi ki de olmuş valla. Ne diyelim.
Hemen hediyeleri soralım efendim.
O bana hediye almadı bir ay önce. Ben de o yüzden ona hediye aldım.
<laughs> Oo,
<laughs> Hemen intikam mı?
<laughs> Bir de böyle de röportaj vermiş, hemen intikamımı aldım.
İntikam alınmış.
Ben Oğuzhan için de dövme yaptırdım buraya biliyorsun.
<laughs> Evet, bir dövme daha bekliyorduk efendim.
<laughs> Bir dövme daha buraya Oğuzhan Koç yapmış.
Şans.
Kol uzun olunca bütün arkadaşları sığdırabiliriz herhalde.
Evet. Abi <laughs> rahatız ya, geniş alan geniş. Herkesi kullanırız. Ya evet, hediye biz bir çekimden geldik falan, sürpriz olduğu için biz ona sürpriz yaptık, hediye almadık. Yani sürpriz <laughs> olur, sürprizimiz buydu. Almadık ya. Evet. Sonra almak lazım. Birkaç kişi hediye verdi, ben utandım orada ya.
Ay bir kişi hediye vermiş sadece.
Değil mi verdi?
O benim doğum günümden çıktıktan sonra ona benim doğum gününe gelmem hediye zaten diye röportaj vermişler. Onu gördün mü?
Öyle mi yapmış?
Evet.
<laughs> Sen oradan sen abi.
<laughs>
<laughs> Ben o yüzden hediye almadım.
Nurçin sen oradan.
<laughs>
O biz de öyle diyelim, bizim onun doğum gününe gelmiş hediye. Demiş olduk.
Diyelim abi.
Demiş olduk. Demiş olduk vallahi.
Yani abi iki tane bebeği bırakıp buraya geldiniz.
Ha? Abi daha ne olsun ya, aynen.
İki tane çocuğu bırakıp buraya geldiniz.
Daha ne
Daha ne olsun?
Çocuğu onu organize etmişiz, çocuklar o bu filan.
yapalım ya?
Tamam, tam bir hediye.
Neler yaşıyoruz ya burada.
Abi bak ne güzel söyledin ya. Ne güzel pasladı.
<laughs> Çocuklara kim bakıyor efendim?
Abi işte
Yanlarında anneanneleri var yani, annem var yanlarında. Öyle gecelerde yardıma geliyorlar Allah'tan, evet.
böyle anlarda evet 2 gün önceden organize oluyoruz. Anneler, babaanneler her zaman yardımcımız.
Desteğe geliyorlar çok şükür yani. <laughs>
Mutluyuz.
Peki, çok teşekkür ederim. Daha fazla da bekletmeyeyim.
Sağ olun abi. Teşekkür ederiz.